Ödüllerini almak üzere Hocaların hocası Sayın Profesör Doktor Ekrem Müftüoğlu Hoca'yı kürsüye davet ediyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim, sağ olun. Hocam çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok sağ olun. Sayın Mehmet Hocam, Sayın Osman İlhan Hocam, değerli yönetim kurulu üyeleri, dernek yönetim kurulu üyeleri, kongreyi tespit, tertipleyen arkadaşlarımız, sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Tabii benim için çok şeyler söylendi. Ben bunların birçoğuna layık belki de değilim. Ama bütün hayatımda genç arkadaşlarımın önünü açmak istedim. Onlara yol göstermeye çalıştım. Yani aklımda herhangi bir kötülük yoktu. Şimdi de yok. Yarın da olmayacak. Osman İlhan Hocama çok çok teşekkür ederim. Böyle bir kongreyi Diyarbakır'da tertip etti. Ayrıca dernek kuruluna da teşekkür ederim. Diyarbakır'ı seçtiler. Dicle Üniversitesi'ni seçtiler. Ben arkadaşları dinledim. Tabii gurur, gururlandım, bahtiyar oldum, şevk aldım. Ne kadar Türk tıbbı ilerlemiş. Gerçekten yani rejeneratif tıbbın yani güncel olmuş, onların sahalarına girmiş. Yani bir doku hasara uğradığında önce doku kendini onarmaya çalışır. Yani elimiz kesildiğinde doku onu onarır. Karaciğer bozulduğunda onu onarır. Ama hasar büyükse o zaman işte rejeneratif tıp işin içine girer. Yani elimiz kesildiğinde doku onu onarır. Karaciğer bozulduğunda onu onarır. Ama hasar büyükse o zaman işte rejeneratif tıp işin içine girer. Yani ne yapar? Yani kök hücrelerini alır. Hangi kök hücrelerini alır? Yani embriyonik kök hücrelerini alır. Indus, indus kök hücrelerini alır.
Başka mezankimal kök hücrelerini alır, umbilikal kök hücrelerini alır ve her organda olan kök hücrelerini eğer mümkünse alır, onları çoğaltır ve ya intravenöz yolla ya lokal yolla hastaya verir ki o bozulmuş olan organ hasar düzelsin, iyileşsin. Öylece e, rejeneratif tıp girir. Ayrıca rejeneratif tıbbın bir diğer bir diğer şeysi de konu da tabii organ yapmaktır. Organ inşa etmektir. O da bir iskelet içerisinde tercihen rezorbe olan bir iskelet içerisine hücreleri koyarsınız, istediğiniz organı elde edebilirsiniz. Yani şimdilik deri elde ediliyor, kıkırdak elde ediliyor veya başka yarında karaciğer, dalak, dalak gerekmez de kalp, akciğer gerekebilir. Yani onlar da bu rejeneratif tıbbın sahasına girerler. O kadar hocalarım güzel anlattılar ki bir kısmını tabii anlamakta zorluk çektim. Ancak gerçekten arkadaşımın, arkadaşlarımın çalışmalarını çok ibretle, çok hayretle ve şeyle izledim, gıpta ile takip ettim. Çok güzel çalışmalar var, çok güzel anlatmışlar, çok güzel çalışmışlar. Ben fazla sözü uzatmıyorum. Hepinize saygılar sunarım. Başta Osman İlhan Hocam, Mehmet Hocam, dernek üyeleri ve siz sevgili arkadaşlarım olmak üzere bu saate kadar beni beklediniz. Çok teşekkür ederim.